Cümleten merhaba arkadaşlar. Bu serpmemize büyük gözlü sazan serpmemiz. İlk daha birinci günü. Bu işe merak saran arkadaşlarımız varsa elimden geldiğince yardımcı olurum. Gerekirse bu şekilde baş kısmını hazırlarım. Bu şekilde gönderirim. Gerisini kendiniz yaparsınız yavaş yavaş. Çok da öyle ahım şahım zor bir iş değil arkadaşlar. Sadece zaman ve emek istiyor. Birinci mekiğimizi boşalttık. Serçe parmak düğümü. Gerçekten öyle çok zor bir iş değil arkadaşlar. Artma kısmına geliyorum. Biraz normal gözümüz artma sırası bir gözden alıyoruz. Buradan bir, iki, üç kere burgu yapıp bu şekilde düzeltiyoruz arkadaşlar. İpimiz bitti. Burada düğümün tam dipten olması lazım. Ve şu hizaya dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Hizalarımız tamamen düzgün olması lazım. Bu şekilde. Dediğim gibi isteyen arkadaşlar yardımcı olurum. Şimdiden herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.